Türk ordusu Cumhuriyet'in, Atatürk ilke ve devrimlerinin, laikliğin falan bekçisidir falan böyle iri iri konuşulur. Ve benim zavallı, zavallı demokrat insanlarım o duygu ve düşünce içinde ordularına sarılırlar. Çünkü derler ki yani tamam kardeşim bu gerici faaliyetler, irticai faaliyetler çok yükseldi. Ya laiklik ayaklar altına ama benim sağlam bir ordum var. Geçit vermez falan. Öyle düşünür zavallı. Öyle zanneder. Öyle de avutur ve o yüzden de darbeci derler o insanlara. Siz darbecisiniz zaten. Orduya güvenerek bilmem ne filan. Al. Şimdi bakıyorsunuz ya Yargıtay. Geliyorum şimdi Yargıtay. Yargının kalesi. Mabedi. Oranın açılışı abi tamamen laikliğe aykırı bir Şeyhülislam kılıklı bir herif çıkıyor. Kur'an okuyor, dualar okuyor. Yargıtay Başkanı hiç tepki vermeden eller açılıyor. Bana bunu burası Müslüman ülke daha ne bekliyordum falan diye yutturmaya çalışıyorlar. Bir takım akıl daneler çıkıp efendim Yunanistan'da da başpiskoposun önünde bilmem ne yapmıyor mu? Orada bilmem ne yapmıyor mu? Gidiyor akla ziyan aptal aptal savunmalar yapıyorlar. Mesela benim ordum bu konuda da tepkisiz yani şeysiz bir görüş.
ON10 TV'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.